Ee, biz üç yüz kırk altı sokak sakinleriyiz. Sokağımızın tam karşısında e, sokak halkının girebilmesi için, kumsala rahatça girebilmesi için duvar aralarında kapılar oluşturulmuş. Tam bizim sokağımızın karşısındaki kapıdan da her zaman on on beş yıldır kumsala oradan giriş yapıyoruz. E, bu sene e, bir biçe kiralanmış. Biçe kiralandıktan sonra bizim giriş yolumuzun üzerine biç kurulmuş. E, giriş yolumuzu tamamen kapatmış. Kapıdan girdikten sonra da tam ortaya bir büfe yerleştirmiş. Yani buradan geçmeyin tarzında bir şekil oluşmuş. Biz bunu gerekli yerlere müracaat ettik. Belediyeye şi-, şikayette bulunduk. Zabıta amirliğine bağladılar. Oraya şikayette bulunduk. Ama tam e, olumlu bir netice alamadık. Şöyle, onlar kendi derdini anlatıyor, kendilerini haklı gösteriyor. Belediye bize burayı bu şekilde verdi diyor. Biz belediyeyi arıyoruz. Zabıta amirliğine bağlanıyor. Tamam diyor, e, yasal süreç devam ediyor. Onlar yanlış yaptı. Anlaşmaya uymadı. Onun için bir yasal süreç var, o devam ediyor. Biz de onun farkındayız. Çok şikayet aldık diyorlar ama hiçbir sonuca da bağlanmıyor. Zabıta geliyor, onlara haklı diyor. Bizle konuşuyor, siz haklısınız diyor. Yani esnafla buranın halkını karşı karşıya getiriyorlar. Belediyenin çözmesi gereken sorunu insanlar kendi aralarında çözmeye çalışıyorlar. Bu da zaman zaman e, hırgüre neden oluyor, kargaşaya neden oluyor. Tatilde ağzımızın tadı kaçıyor.
Ya bu konuyla ilgili e, malum e, yaz sezonunda e, turizm işletmecileri, e, plaj işletmecileri hakkında genel bir ön yargı var. Yani yıllardır e, plaj işletmecilerine karşı e, yerli turistin e, çok çok özür dileyerek kaba, saba, e, onlara kötü davrandığımız noktasında e, artık şey olmuş, klasikleşmiş e, bir ön yargı var. E, biz Karasu'da e, burada tamamen buranın turizm değerlerini arttırma noktasında e, bir işletmecilik yapmaya çalışıyoruz. E, yerli, e, buranın yerli e, turist profilindeki birkaç vatandaşımızın evet iddiaları var. Burada e, plaja e, giden yolda e, yaptığımız bir yatırım var, yürüme yollarımız var. Kesinlikle bu konuda vatandaşlarımıza e, bir engel çıkarmamakla beraber gerçekten de bir esnaflık kültürü, bir e, ahili kültürü, bir komşu kültürüyle yaklaştığımızı burada birçok e, vatandaşımıza e, şahitlik zaten eder. Ama bazen konular böyle kişisel e, takıntı haline geliyor. E, tabii bu konunun çok başka boyutları da var. Biz konuya hiçbir zaman için burada yine bir iddiada e, plajın yani e, beach'in önündeki e, kum alana e, onları engellediğimiz ve bu konuda e, rahatsız ettiğimiz boyutunda. Böyle bir rahatsızlığımız kesinlikle yok. Bundan dolayı da hiçbir e, tereddütümüz yok. Ama bazen konular böyle şahsi kişisel takıntıya e, dönüşebiliyor. Burayla ilgili de böyle bir problem yaşıyoruz. Bir e, hanımefendinin e, bizimle ilgili e, sürekli e, maalesef böyle bir provokatif, maalesef böyle olmayan şeyleri üstümüze isnat eden bir tutumu var. <laughs> Durum bu, tutum bu, şey bu. Yapacak da bir şey yok. E, nitekim herkes yine gördüğünüz gibi e, bu konuda e, bugün bu arada zabıta ekipleri de, sahil güvenlik komutanlığı ekipleri de burada kalmamaları gerektiğini e, söylemesine rağmen ben ekiplerin yanına gidip tamam sorun yok, sorumlulukları bende e, diye de kendimizi de ifade ediyoruz.